Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. TYT Fizik Optik Ünitesi Küresel Aynalar konusuyla devam ediyoruz. Küresel aynalar adından da belli arkadaşlar. Düzlem aynadan farkı küresel olmaları. Küresel deyince aslında gerçekten küresel olduklarını şu şekilde anlatacağım ben size. Şöyle tamamlarsam eğer ben bu küresel aynayı şu şekilde tamamlarsam gördüğünüz gibi şurası M noktası, bu şeyin oluşturduğum, çizdiğim dairenin tam orta noktası olur arkadaşlar. Bu merkez noktası dediğimiz şey asal eksende merkez noktası dediğimiz şey tam bu oluşturduğumuz, tamamladığımız dairenin orta noktası olur ve yarıçaptır. Yani şurası R kadardır. O yüzden de T ile F arası da, yani F odak noktası, fokus noktası R bölü 2 kadardır arkadaşlar. R bölü 2 kadardır. Tam asal ekseni kesen noktaya da tepe noktası deriz arkadaşlar. Ve küresel aynalarla alakalı bilmeniz gereken terimler bunlar. Tabii bilmemiz gereken birkaç özellik daha var. Normali nasıl, nerededir bunların? Düzlem aynada normal dik düşen bir şeydi değil mi? Dik çiziyorduk aynaya. Buna da normal diyorduk. Tümsek aynalara, çukur aynalara merkezden çizdiğimiz en yakın doğru o nokta için normaldir arkadaşlar ve dik düşer. Merkezinde özelliği bu zaten değil mi? Ben buradan şuraya da bir şey çizsem o da dik olacak. Ve o yüzden de arkadaşlar bu yüzdendir ki herhangi bir paralel bir ışın geldiği zaman bu noktaya şu alfa açısı, burası da alfa açısı olur ve bakın odaktan geçer. Merkezden çıkan ışın normal olduğu için buradan merkezden bir ışın gönderdiğimiz zaman olduğu gibi geri gelir. Ve son olarak da tepe noktasına bir ışın gönderirsek yine merkez şey olduğu için, normal olduğu için geldiği açıyla geri döner arkadaşlar. Zaten bu özellikleri ayrıntılı bir şekilde bir sonraki derste işleyeceğiz. Bir de bunun tümsek aynası var. Bu çukur ayna, bir de bunun tümsek olanı var. Tümsek aynada da arkadaşlar yine normali biz merkezden çizdiğimiz ve sonra uzattığımız sanal bir şekilde şeyle belirliyoruz. Bu doğruyla belirliyoruz. Burada da yine gelen açı, merkezden gelen açı alfa ise giden açı da alfa olacak arkadaşlar normale göre. Paralel bir ışın gelirse, eksene, asal eksene paralel bir ışın gelirse bu da yine çukur aynada olduğu gibi Bu da yine çukur aynada olduğu gibi odaktan yansıyacak. Sadece odağa gitmiyor. Tabii ki yansıyor. Arkadaşlar buradan normalini çizelim. Bu ışın için normali çizdiğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi bu ışın içinde normal yine bu olur. Yani burasıyla teta teta birbirine yine eşit olur. Aslında mantıkları birbirine çok benzer arkadaşlar. Odak uzaklıkları eşit çukur tümsek aynalar KLM ışık ışınları şekillerdeki gibi gönderiliyor. Buna göre hangi ışınların izlediği yol doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi odak noktasına belirli bir açıyla gelen bir ışın var. Bunun paralel yansımasını bekleriz. Çünkü paralel gelseydi de odak noktasına göre yansıyacaktı. Bu yanlış. 2 yanlış. Yani K, L. L yanlış. L olanlar gitti. 2F, 2F merkeze, 2F, F. Burası odaksa burası merkezdir. Merkeze dik açıyla geldiği için, merkez ekseninde geldiği için olduğu gibi yansır arkadaşlar. Çünkü bu normaldir biliyorsunuz merkezden çıkan ışın. O yüzden 3 doğru, yani M doğru. Okey, A da gitti. Şimdi bakalım. Belirli bir açıyla gelmiş, belirli bir açıyla yansıyacak. Şimdi şöyle düşünelim. Buraya paralel gelseydi nereden yansıyacaktı arkadaşlar bu? F'ten yansıyacaktı değil mi? Daha büyük açıyla gelmiş. F ile T arasında yansımış. Bu doğru olabilir mi? Olabilir. O yüzden burası da merkez olsun. Şuraya da merkez diyelim. Burası da merkez olursa bu mümkündür. O yüzden K'ya da doğru diyorum. K ve M. Yarıçapı 40 santim olan bir küreden yapılan çukur aynanın odak uzaklığı kaç santimdir? Yarıçapı 40 santim olan bir küre düşünelim. Yarıçapı 40 santimse burası M'ydi. Odak noktası da bunu 2'ye bölüyordu. Yani cevap Ceyhan. Odağı F olan çukur ayna ve düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre X, Y ışınları yansımalarından sonra yer üzerindeki noktalardan hangilerine ulaşır demiş. Düzlem ayna. Öncelikle paralel geleni bir aradan çıkaralım. X paralel gelmiş. Demek ki odaktan çıkacak. 2, 2, 2, 2, 2, 2 N'ye geldi. Bakın uzattım, N'ye geldi. Zaten cevap çıktı yani. Neden böyle oldu anlamadım. Böyle yazmışlar soruyu. Paralel gelirse odaktan geçecek ve N'ye gidecek. Cevabımız Edirne. Bakalım diğerine de. Diğeri de düzlem aynada geliş açısıyla yansıyacak. Bakın geldi, tepe noktasına ulaştı. Tepe noktasına gelen açı geldiği açıyla geri yansırdı hatırlarsanız. O yüzden bu da böyle geldi geldi geldi, nereye ulaştı? L'ye ulaştı. Cevabımız Edirne. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.